Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu arada hava karanlık olabilir ama sabah değil, bu sefer akşam çıkıyorum. Normalde hep vloglarımı sabah açtığım için öyle oluyor ama bu sefer akşam. Saat altı buçuk. Ve e, şu şekilde bir gelişme oldu. Ben normalde bugün arkadaşımla çıkacaktım ama e, biz saati konuşmadık. Sabah da o spora gitmiş. Ben de dörtte yazdım kaçta buluşacağız diye. beş altı gibi buluşsak daha iyiydi. Ama konuşmadığımız için ve o da sporda olduğu için ve ben birde uyandım zaten. O da konuşmadık. dörtte de bunu konuştuk. Sonra işte dedi altı buçuk yedi gibi çıkalım dedi. Ben de iyi tamam dedim. Dedim ki niye vlog çekmiyorum arkadaşlar? İyi yapmış mıyım? Duş aldım ben bugün. Saçımı yaptım. Böyle şu an saçım. Makyajımı da yaptım. Hemen orayı da izleyin. Kısa bir kesit. Şimdi üstümü değiştireceğim. Sonra çıkacağız. Dün e, iki tane şey aldım. Onları giymeyi düşünüyorum üstüme. Altıma da tayt giyerim büyük ihtimalle, rahat olsun. Şöyle bir şey aldım Bershka'dan. Body aldım böyle kahverengi. Şimdi üstümde göreceksiniz bunu zaten. Henüz indirimler yok bu arada. Kasım indirimi başlamamış. Kasım'ın sonunda başlatacaklar herhalde. İndirim yoktu ama indirim yoktu ama ben yine de aldım çünkü giyiyorum yani. Bir de arkadaşlar kedi gibi olacağım. Şuna bakın. Bakın. Kedi gibi olmak için de böyle bir ceket aldım. Çok bu arada aşırı yumuşak. Kedi gibi yani. Çok güzel. Şöyle düşündüm. Size hemen kombin düşüncemi. Bu kahverengi şeyi giyeyim. Üstüme bunu alayım. Ama bu bizi kesmez çünkü hava soğuk. Üstüme de bunu atacağız. Ayakkabı olarak ne giyeceğim hiçbir fikrim yok. Uygun bir ayakkabım yok. Yapacak da bir şey yok. Bu arada çok güzel bir ayakkabı sipariş ettim. Ama sipariş ettim yani. Yolda olduğu için daha gelmedi. Olsa çok güzel olurdu altına ama yok. Neyse olsun, bizi bozar mı bozmaz. Bu arada çorap aldım. Ee, çorap aldım. Şöyle ayılı. Bu güzel olur diye düşünüyorum. Bir de şu şekil. Ben şimdi giyinip geliyorum. Bu arada hava karardı. Hava kararınca çıkmak bana çok şüpheli geliyor. Böyle oldu kombinim. Ee, üstümdeki böyle duruyor.
Ee, bence güzel. Ama body olarak geçiyor bu ama ben crop gibi yaptım. Ama zaten tight'tan yine tight'la birleştiği için de crop gibi de durmadı. Şüpheli biraz. Evet. Şu şalı üstüme atıyorum. Şimdi kış geldiği için kat kat giyinme mevsimi de geldi maalesef ki. Kat kat giyinme mevsimiyle kış aynı şey zaten. Neyse. Bu arada parfümlerimi de sıktım az önce ama o kısmı çekmedim. Bakın. Kedi gibi oldum. Şimdi böyleyim. Kombinimi çekerim aynadan. Bu arada dün şöyle de bir şey almıştım. Yves Rocher. Yves Rocher. Bunu da sıkalım.
İyi eğlenceler. Görüşürüz bebeğim. Bay bay.
Hemen. Arkadaşlar çıktım. Arkadaşlar akşam vlogu. Çok saçma şu an. Bu saatte çıkmam. Saat yedi. Şu an gözüküyor muyum? Hiçbir fikrim yok. Hava da soğuk. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Sevil'le ikinci vlogumuzu çekiyoruz.
Yaşasın.
Şimdi döner yemeye gideceğiz. Ben geçen Sevil'in aklına döneri sokmuşum.
Evet. Döner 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 dedi. Sonra gittik hamburger yedik.
<laughs> Hamburger mi yedik?
Benim aklımda kaldı. Bir haftadır döner.
Hamburger... Ha.
Hamburger yedik ya.
Ha ondan önce pizza yemiştik. Ondan sonra arada bir bizim bir tane daha buluşmamız var. Onu çekmedik size.
O hangi buluşma? Ha, o buluşma, tamam.
Neyse buraya da değişik bir şeyler açmışlar, anlamadım. Bu arada arkadaşlar biz çok zıt giyinmişiz yanlışlıkla ya. Ben çok...
Ya bir de aslında bence tam tersi giyinmemiz daha uygun tipimize.
Tipimiz ama... Evet ben normalde serseri gibi giyiniyorum. Sevil'i aşkolaştırdım. Sevil aşko giyiniyordu. Ama karakterimiz de tam tersi. Ben cümle kuramadım. Anlat.
Kendi aşkı diyor, bana serseri diyor.
Karakter olarak ama öyle. Ben daha minnoşluk alıyorum karakter olarak.
Minnoş.
Burada çocuklar partiliyor.
Vay canına.
Neyse. Biz de döner date yapacağız. Arkadaşlar döner yemeye geldik.
Ben ayı gibi yine duble söyledim.
Kamerayı bu tarafa koyunca şimdi çok şüpheli kaçtı.
Evet, biraz öyle oldu.
Kamerayı o tarafa koysak iyice şüpheli kaçacak.
Hayır, oraya yapma be, saçmalama. Neden şüpheli olduğunu biliyor mu arkadaşlarım?
<laughs> Sen niye bıçak çekiyorsun arkadaşlarıma?
Öyle.
Bu arada Selif, benim bıçağım daha farklı.
Sinirimi bozarsınız. E onun bir şey daha güzel. Benimkine çirkin vermişler bak.
Benimki daha keskin. Ay <laughs> birileri çok şüpheli baktı. Biberleri dışladık ortaya.
Ne yapıyorum be?
Vlog.
Arkadaşlar kalktık biz.
Oha dondurma.
<laughs> Arkadaşlar dondurma aldık. Bunu ay dur sesiniz duyulmuyor ki şimdi.
Dondurma yeme tutorial yapıyor.
<laughs> Dondurmayı aldık yürüyorduk. Yanımızdaki çocuk bir anda oha dondurma dedi bize. Çok illi şey Kasım ortasında dondurma yediğimiz için mi yoksa dondurmayı çok sevdiği için mi dedi çözemedim.
Ama çocukken yasak oluyordu bu zamanlarda dondurma.
Şimdi iniyoruz.
Ona be.
<laughs> Niye? Niye öyle tepki verdim? Bomba attım sanki. Al.
Çantamda ne var?
Ruj var. <laughs> Bu kadar.
Çanta türü.
Sığmıyor abi ya. Ben bunun düzenini ayarlayamıyorum galiba.
Düzeni ayarlıyor, ayarlayamıyormuş.
Yaptım. Kapadım. <laughs> Yani çok şüpheli insanlar var.
Yani kaçıncı şüphe geldi yani.
Demin iki tane değişik çocuk bize bakıyordu. <laughs> Sonra çocuk şurada çöpe geldi sigarasını atmak için. Sevir de çocuk dibimizdeyken yaklaştı diye anons geçiyor. <laughs> Allah'ım ya.
<laughs> Biraz öyle oldu.
Öyle.
Hadi mağaza gezelim.
Gezelim. Bence biraz daha turlayalım.
Zaten turlamak mağaza gezmek değil mi?
Doğru.
Haydi.
Gidelim. <laughs> Karta sansür.
Saçma hayvanı.
<laughs> Spatulayı kesiyor. Arkadaşlar kalktık biz. Şimdi şeyde oturuyorduk.
Bayağı oldu kalkalı ama.
Dışarıda, İTA'nın dışarısında oturuyorduk. Oradan kalktık. Şimdi eve gideceğiz. Yavru kedilere bakalım mı?
Kediler. Oho, onlar öbür tarafta.
İyi tamam bakmıyorum. Sınav haftam var.
Senin derslerin var mıydı ya?
Var tabii. <laughs> Niye öyle dedin?
Ay bilmiyorum.
Bölümümü zorbaladı şimdi.
Bak.
Arkadaşlar geldim ben şimdi siteye. Ee, tekrardan bu kediyi buldum bana sarılan. Bununla oturuyorum biraz. Sonra eve çıkacağım. Öyle. Bu da burada size selam veriyor. <laughs> Çok seviyor bu beni ya. Keşke eve alabilsem bunu ama alamıyorum.
Eve geldim. Vloga devam edeyim dedim. Bir hafta sonra sınavlarım başlıyor ve sıçtım. Büyük ihtimalle. Arkadaşlar bakın poşet. Şimdi noodle yapıyoruz. Buzdolabımız çok fazla magnetli duruyor ama şu şunlar yeni, hatta şunlar yurt dışından gittiğimizde almıştık. Ve size yurt dışı vlogu çekmiştim. Ben e, YouTube'a başlamadan önce bir ay önce mi ilk yurt dışı vlogu çekmiştim ve yurt dışı vlogunu daha hala editleyip atamadım. Ondan önce okul vloglarıyla başladım. Üstümü değiştim geldim. E, suyum da kaynadı gibi. Ben bu arada arkadaşlar zorbalamayacaksanız bir şey demek istiyorum. Arkadaşlar ben su kaynatamıyorum ya. Hani kaynatamıyorum yani. Neden, neden? Bakın şimdi o fokurdama aşamasında ben getiremiyorum suyu. Mesela bakın şimdi noodle yapacağım. Su kaynatamadım. Fokurdamıyor. Duman çıkıyor. Bu da kaynama olmuyor bence bakın. Ne yapıyorsun? Bu oturuş ne? Ne bu oturuş? Ne bu oturuş? Ne bu oturuş? Arkadaşlar poşet bu arada çok şişko bir hayvan oldu. Şuna bakın. Şu göbeğe bak göbeğe. Maşallah. <laughs> Nasıl kaçarım diye bakıyor. Hadi. Hiç. Sevmiyor ya. Hiç böyle sevilmeyi sevmeyen bir kedi mi olur ya? Ben kedi olsam sırnaşırdım sürekli. Arkadaşlar bir an video çekmeyi unuttum. Direkt yiyecektim, yaptım. Şey de yaptım, yoğurt yaptım. Bunu koyacağım. Ee, şimdi yiyeceğim. Burada da editlediğim video duruyor ama evet. Şu an editlemeyeceğim, video izleyeceğim. YouTube saatim geldi. Sonra videonun kapanışını yaparım büyük ihtimalle. Şu an bir yiyeyim. Düşünemiyorum hiçbir şey. Acıktım.